Arkadaşlar yeni bir paylaşımdan hepinize merhaba. Gördüğünüz gibi tezgahımızın üzerinde bir adet karpuzumuz var. Ve biz e, bugün arkadaşlar sizlere gösterebileceğim bir uygulama olarak düşündüm. Karpuz çekirdekleri nasıl filizlendirilir? Neler yapılması gerekir? Bununla ilgili bir bilgilendirici bir videom olacak. Hazırsanız başlamak istiyorum. Videomuza geçelim. Arkadaşlar ilk önce karpuzumuzu şu şekilde kesiyorum. Bakalım güzel çıkacak mı? Arkadaşlar bıçağı değdirir değdirmez çatladı. Hadi bismillah bakalım. Yani fena fena çıkmadı. Arkadaşlar şu an hmm, görünen siyah çekirdekleri alacağım. Ve ayıkladıktan sonra bir gün suyun içinde bekletmem gerekiyor. E, iyice şişecek çekirdekler ve ondan sonra ekim işlemini gerçekleştireceğiz. Şimdi arkadaşlar e, çekirdekleri çıkartma işlemine geçebiliriz. Şöyle göstereyim karpuzumuzu. Çekirdeklerini ayıklayacağız ve işlemimize geçeceğiz. Arkadaşlar e, karpuz çekirdeklerimizi karpuz, karpuzumuzdan ayıkladık. Şimdi süzgü, süzgümüzün içine döküyoruz. Burada güzelce yıkayacağız.
Bu kadar yeterli. Evet, çekirdeklerimizi ortaya çıkardık. Ve arkadaşlar bu çekirdeklerimizi bir gece suyun içinde bekletmemiz gerekiyor. İyice şişmeleri için, ee, daha çabuk sürede çimlenmeleri için önemli olan bir süreç arkadaşlar. Arkadaşlar karpuz çekirdeklerimizi tabağımızın içine döküyorum. Bir tane de şuraya kaçtı, onu da alayım. Arkadaşlar suyumuzu ilave edeceğim. Ve bir gece boyunca çekirdeklerimiz bu suyun içinde kalacak. Ve güzel bir şekilde e, şiştik, şiştikten sonra ekim işlemini gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni bir günden hepinize merhaba. Karpuz çekirdeklerimizi bir gece boyunca suyun içerisinde şişmeleri için bekletmiştik. Ben onları ayrı bir kabın içerisine aldım. Şimdi arkadaşlar ekim işlemine geçeceğiz. Burada da e, toprağımız var. Ben şimdi şu fiyolümüzün içine topraklarımızı dolduracağım ve ekim işlemini geçeceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar e, fiyolümüzün içine toprağımızı düzgün bir şekilde yerleştirdik. Hepsini düzgün bir şekilde arkadaşlar yerleştirdik. Ve şimdi karpuz çekirdeklerimizi e, ekim işlemlerini gerçekleştireceğiz. Şu şekilde arkadaşlar karpuz çekirdeklerimizi teker teker böyle bastırıp bastırıp toprağa ekim işlemlerini tamamlayacağız. Evet arkadaşlar, karpuz ekim işlemlerimizi tamamladık. Şimdi e, can sularını vereceğiz. Şöyle arkadaşlar serpiştirerek, elimizle serpiştirerek hafif hafif can sularını vereceğiz. Sonra benim uygula, uygulamada kullandığım bir taktiğim var. Size onu göstereceğim arkadaşlar. Şu şekilde can sularımızı da veriyoruz. Yaklaşık olarak iki hafta boyunca karanlık bir yerde bekleteceğiz. Ve ondan sonra karpuz çekirdeklerimiz filizlenecek arkadaşlar. Arkadaşlar bir adet büyük boy e, çöp poşetini alıyoruz. Ve bir adet yırtıyoruz.
Ve arkadaşlar yavaşça çöp poşetimi fiyolümüzün içine alacağım. İki hafta boyunca karanlık bir yerde fiyolümüzü bekleteceğiz ve çimlenme işlemini göreceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar iki haftalık süremiz doldu ve karpuz çekirdeklerimiz e, iyi bir şekilde e, filizlenmiş durumda. Şimdi yakın çekimden arkadaşlar sizlere göstereceğim. E, hep birlikte bakacağız. Bağladığımız gibi açmak istiyorum. Şöyle yırtacağım. Fiyolümüzü çıkartıyorum arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, iki haftalık sürenin sonunda karpuz çekirdeklerimiz başarılı bir şekilde filizlendi. Sizler de evlerinizde e, bu şekilde uygulama yaparak karpuz çekirdeklerini e, filizlendirip bahçenizde e, uygun bir yere ekip e, karpuz yetiştirebilirsiniz. E, ve arkadaşlar e, sırf karpuz çekirdeği değil, başka meyvelerin çekirdeklerini kullanarak da bu uygulamayı yaparak e, çekirdekleri filizlendirip e, yetiştirebilirsiniz. Gayet başarılı bir şekilde filizlenmiş arkadaşlar. Karpuz çekirdeklerimizi filizlendirip sizlerin huzurunda bu videoyu hazırladık. İnşallah sizlere de bir katkımız olmuştur. Şimdilik bizden bu kadar. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın. Allah'a emanet olun.